Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size yeni bir extension'dan bahsedeceğim. Ee, bu extension'ı nasıl kullanacağız, ne işimize yarayacak? Ee, gelin birlikte bunlara beraber bakalım. Extension'ımızın ismi arkadaşlar Easync. Ee, Easync bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bu extension sayesinde biliyorsunuz zaman zaman Keepa kullanıyoruz ASIN çekmek için. Ee, daha önceki videolarda AutoDS'i göstermiştim size. Onunla biraz daha manuel ilerliyorduk. Ee, Easync ile de işte Keepa'da kotamız dolduğu zaman, e, yeni asinlere ihtiyaç duyduğumuz zaman envanterimiz için ya da araştırmak için e, ASIN çekebiliyor olacağız arkadaşlar bu extension sayesinde. Şimdi gelin beraber bunu nasıl yaptığımıza bakalım. Öncelikle arkadaşlar e, bu Chrome Web Store'dan Easync yazdığınız zaman bu çıkıyor. Şu an bende kurulu olduğu için kaldır ama siz de e, Chrome'a ekle çıkacak. Ekle diyerek ekleyebilirsiniz. Bakın şurada uzantı olarak zaten görünüyor Easync. Daha sonra eklentimizi kurduktan sonra Amazon'da mesela Kanada sayfası açıkmış bende. Buraya gelelim. Ee, nasıl ASIN çekeceğiz Easync ile birlikte bakalım. Mesela önümüzde e, büyük e, bahar satışları diye e, bir kampanya var. Amazon'un oluşturmuş olduğu büyük bahar kampanyası. Şöyle oradan Easync ile nasıl ürün çekebileceğimize bakalım. Burada mesela yüzde elli outlet ürünler varmış. Bunu seçebiliriz. Bakalım şuna girdiğimiz zaman neler getirecek. Sol tarafta kategorilerimiz var. Bakalım herhangi bir kategori seçelim. Mesela Home and Kitchen seçelim. Şimdi burada mesela indirimli ürünleri bize buldu. Evet. Easync ile bunu nasıl seçebiliriz? Şöyle aşağı doğru geliyorum arkadaşlar. Bakın burada yirmi iki sayfa ürün var. Yani yirmi iki sayfa ASIN var demek. Bu ASINleri ben çekmek istiyorum. Nasıl çekeceğim? Eklentime tıklıyorum. Şu şekilde bir sayfa karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar bakın şurada sol tarafta önce Timing Graph dediği e, zamana tıklıyorum ve rokete basıyorum. Yanındaki. Bakın şu an kendi sayfaları otomatik olarak geçerek Easync extension'ı bize bu ASINleri sağlamaya başladı arkadaşlar. Şu an kırk dokuz altmış beş sayfa sayfa ASINleri çekiyor. E, AutoDS'e göre biraz daha otomatik bir sistemi var. Bekliyoruz tamamlanmasını arkadaşlar. Şu an doksan yedi, yüz on üç oldu.
İstediğimiz zaman tabii ki bunu durdurabiliriz ya da çekmeye devam etmesini istiyorsak bu şekilde devam edebiliriz. yirmi iki sayfanın tamamlanması uzun sürer mi? Sürmez. Şu an adım adım ilerliyor arkadaşlar. Tamamlanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra bu asinleri e, Excel olarak alabiliyoruz. Yine extension'ımızdan e, tutmuş olduğu, toplamış olduğu asinleri. Şimdi birazdan tamamlanacak ve onu da nasıl yapıldığını sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Evet, şu an devam ediyor. Sayfaları geçmeye. Şu ana kadar iki yüz seksen dokuz adet asin çekti. Bakın yanında zaten ratinglerini de görüyorsunuz. dört nokta yedi, dört nokta üç, dördün üzerinde feedback almış ürünler. İstersek şu sol taraftaki menüden e, arkadaşlar, evet şu an yirmi iki sayfayı taradı güzel bir şekilde. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın yine burada aynı şekilde Download C S V formatı diyor. Buna basıyorum. İndirmiş olduğu ASIN listesi burada. Ve bakın arkadaşlar, ASIN'lerin tamamı bana Excel olarak verdi. Bunları gidip daha sonra yazılımında aratmaya başlayabilirim. Evet, e, bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Farklı versiyonlarını da yine çekeceğim. EasyNC'yi başka nerelerde kullanabiliriz, nasıl kullanabiliriz gibi e, eğitim içeriklerimiz devam edecek. Hepinize bol satışlar, bol kazançlar diliyorum.